Motor diyoruz ve salı gününe başlıyoruz. Bugün gökyüzünde Merkür ve Uranüs arasında harika bir etkileşim var arkadaşlar. Fikirlerinizi özgürce ifade edebilecek, fikirsel anlamda kendinizi daha özgür hissedebileceğiniz ondan sonra zamanlar söz konusu. Zihninize birbirinden parlak, dahi, orijinal, sıra dışı fikirler gelebilir. İşte bunları bir yerde ondan sonra not almaya, tutmanızda fayda var. Bunları ifade edin, fikirlerinizi satın, projelerinizi satın. Bunları çok hızlı bir şekilde paraya dönüştürebilirsiniz. Fikirsel anlamda özellikle baş kaldırıya, asilik etmeye eğilimli olabilirsiniz. Sadece ufak bir nüans, açık sözlülükle patavatsız olmayı kaçırmamanızda, onun ayarını iyi kurmanızda fayda var açıkçası. Evinizde, iş yerinizde tamir ve onarım gerektiren bir takım alet edevatlarınız varsa işte bunları da tamir etmek, onarmak, düzenlemek için de uygun. Teknolojik anlamda yeni aletler almak için uygun bir zaman. Zihniniz oldukça problem çözücü çalışacak, sıra dışı konulara eğilimli olmaya başlayacaksınız. Yakın çevrenizle daha önce hiç karşılaşmadığınız, ondan sonra bakış açılarına sahip olan insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Farklı olaylara farklı perspektiflerden bakmayı deneyimleyeceksiniz her şeyden önce. Bunların yanı sıra sürpriz seyahatler, minik eğitimler, seminerler, konuşmalar gündeme gelebilir. Bakış açınızı değiştirecek yayınlar ve kitaplarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar.